Burada da olsa, nerede olursa olsun o çocuğun kirvesi var. O çocuğun kirvesi Mehmet
Sana Değer programında bugün sünnetin nerede yapılacağı meselesi tartışıldı. Beton Kemal sünnetin Karaman'da olmasını istiyordu ve Kemal Esef'in orada kirvesi var dedi. Kartal Mehmet tarif ediyordu. Ve işte o Mehmet amcasının yanında olmazsa o sünnet gerçekleşmeyecek dedi. Havvanur ise sünnetin İstanbul'da olacağını belirtiyor ve her fırsatta İstanbul'da yapılacağını düşünüyordu. Ve hatta Havvanur Kemal Esef için sünnet elbisesi dahi almıştı. Ama Beton Kemal dediğimiz gibi Beton Kemal sünnetin Karaman'da olması gerektiğini düşünüyor. Gelini Havvanur'u suçluyordu. Bugün Murat stüdyoya çıkmadı ve akşam otelden üçüncü şahıs için ayrıldığını ifade etti. Ve işte o üçüncü şahıs denen kişi kimdi acaba? Havvanur ve Murat arasını bozan üçüncü şahıs kişisi tabii ki de Didim'deki başka birisiydi. Aslında Murat yaptıklarından çok pişmanım dedi ve tekrar Havvanur'la barışmak istediğini dile getirdi. Ama bu son yaptığı, akşamki yaptığı hareket buna hiç mi hiç yakışmadı. Çünkü ne çocuklarıma ne de Havvanur'u hiçbir yere bırakmadan burada onların başında olacağım diye söz vermişti. Ama Beton Kemal Murat'ın tekrar sözünde durmamasına oldukça tepki göstermişti. Çünkü Beton Kemal Havvanur ve Murat'ın barışmasını istiyordu. Fakat Murat bu sözlerin arkasında durmayarak bugün ne stüdyoda göründü ne de Havvanur'u otelde yalnız bırakmıştı. Murat çocuklarının sünnetine gelecek mi gelmeyecek mi bu tartışmalar devam ediyor. Biz de Murat'ın ve Havvanur'un barışacağı düşüncesiydik fakat işte durumlar bunlardan ibaretti.